Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla 2025-2026 sezonunun ilk videosu transferler hakkındaki yorumlarımız olacak. Daha maçlar başlamadı. Maçlar başlayınca ilk olarak Beşiktaş'ın tabii ki de bugün bir hazırlık maçı var.
Evet.
Ondan ziyade Shakhtar Donetsk maçında biz çekimlerimize başlayacağız.
Tabii 24 Temmuz'da Beşiktaş'ın en önemli maçı. Zaten ilk resmi maçlar başlamış oluyor.
Avrupa Ligi. İlk resmi maçlar başlamış olacak. Transferler hakkında da Galatasaray'dan başlayalım.
İlk Galatasaray'dan başlayalım bence. Geçen senenin şampiyonu.
Sane. Sane ile başlıyoruz Galatasaray'da. Geçen senenin şampiyonu transferde de hızlı başladı. Sezon bittikten bir hafta sonra Sane'yi açıkladılar. 29 yaşında 1.83 boyunda ve geçen sezon 13 gol 6 asist yapmış bir oyuncu. Tabii ki de bir marka.
Evet.
Tabii ki de bir yıldız isim.
Çok büyük.
Bayern Münih'in sol ve sağ kanadını, yani hem solda hem sağda oynayabiliyor. Aldı ve kendi kadrosuna kattı. Ne düşünüyorsun?
Evet. Galatasaray tabii ki sükseli bir transferle başladı. Ve herkesin bir anda ilgi odağı Galatasaray oldu. Çünkü Sane çok iyi bir transfer.
Çok
Şu anda FIFA Kulüpler Kupası'nda da hani Sane orada da oynadı. Bayern Münih'le de oynadı. Etkili bir oyuncu. Dediğin gibi hem sağ bek hem sağ kanat hem sol kanat oynuyor. Ama sol kanatta daha etkili olduğunu düşünüyorum. Biraz bireyselliğe çok kaçan bir oyuncu. Hani çalımcı, hani takım oyununda bazen evet Quaresma benzer.
çalımcı birebir de çok. Quaresma benzeri gibi.
Hani biraz böyle oyuncular biraz şey olabilir. Hani sevilmeyebilir. Hani ayağında çok top tutuyor falan diye.
Evet.
Ama geçen sene 13 gol 6 asist zannediyorsam o sadece yapmıştı. Ben etkili olacağını düşünüyorum. Türkiye Ligi'nde böyle oyuncuların, özellikle hızlı süratli oyuncuların, Türkiye Ligi'nde zaten dediğim gibi kalite çok ara açıldığı için üst taraf alt taraf diye.
Evet.
Özellikle Galatasaray zaten hazır olan bir kadrosu var. Tabii Galatasaray'ın bence taraftarların da herkesin beklediği Osimhen transferi.
Osimhen.
Osimhen transferinde Galatasaray bence işi bitirdi. Ama Napoli ile maddi konuda ve ödeme konularıyla ilgili bir şey var.
Napoli ile bir anlaşma.
Sıkıntı var. Burada bence Galatasaray Osimhen olayını bir an önce halletmesi lazım. Bir de kaleci olayını halletmesi lazım.
Evet, kalecisi de yok.
Muslera gittikten sonra tabii oraya çok önemli şey. Günay'la tabii ki ya tabii ki bunlar tabii resmi olmadan, gerçekleşmeden bizim burada bir şey söylememiz yanlış olur.
Homer diyorlar ama onları çünkü gelen transfer hakkında yorum.
Gelen transferler üstünde konuşabilir. Çünkü o kadar çok yazılan çizilen şey var ki hani bunları burada herkes birilerini alıyor. Her gün birileri birilere gidiyor. O yüzden resmi ıslak imza atılanları konuşmak lazım. Osimhen tabii ki şu anda masada. Hani bu çok konuşuluyor. Galatasaray medyasında takip ediyoruz. Galatasaray taraf şeylerini de takip ediyoruz. Haberlerini de takip ediyoruz. Osimhen tabii Türkiye Ligi'nde çok büyük bir etki yarattı. Etki yarattığı için de tabii ki Galatasaray bunu almak isteyecektir. Şampiyonlar Ligi'nde özellikle böyle bir forvetin olması çok önemli. Bir de tabii ki dediğin gibi futbolun değişmez kuralı atan ve tutanın iyi olacak.
Evet, kalecisi çekmesi lazım.
Kaleci şimdi Günay tabii ki iyi bir kaleci ama tabii Muslera'dan sonra insanın gözü orada, işte Muslera 12 sene mi?
Muslera'dan sonra
14 sene.
14 sene.
14 sene tabii Galatasaray'dan yani 7-8 şampiyonluğu var. Hani onun gibi iyi bir kaleci, dediğin gibi Sommer ismi geçiyor. Ama Galatasaray tabii oraları da halledecektir. Çünkü dediğim gibi Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin başlamasına daha var. Eylül ayı transferleri de bazı Avrupa takımlarının tahtaları kapandıktan sonra yani orada fırsat transferleri kollayacaktır. Nasıl geçen sene Napoli son gün Osimhen olayını halletti. Bu sene de ben Galatasaray'ın belli yerlere transferi, bir de tabii ki o arada kim konuşuluyor? Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelebilir mi? O da Galatasaraylı. Gelebilir mi? Evet, gelebilir. Etkili olabilir mi? Galatasaray'ın bence 10 numarası olarak oraya işte Mertens gittikten sonra oraya iyi bir 10 numara arayacaktır.
Olur. Mertens'ten sonra olur.
Tabii ki onu ileriki dönemlerde göreceğiz. Şu anda gelirse tabii ki o da büyük bir oyuncu.
Gelirse. Tabii tabii.
O yüzden Galatasaray için şu anda söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah güzel bir sezon olur Galatasaray için. Ve diğer transferlere geçelim.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, valla Jhon Duran geçen sene 24 gol toplam, değil mi?
Jhon Duran. 24 gol. Totalde 24 gol.
Yani genç bir oyuncu.
21 yaşında genç bir oyuncu. Yani atletik, hızlı ve son vuruşları da etkin, güzel olan bir oyuncu. Fenerbahçe'nin bence aradığı forvet tarzı son zamanlarda En-Nesyri'de bulamamıştı. Dzeko da çok yaşlıydı.
Yaşlıydı.
Yani bir tam oyunda belki katkısı vardı ama böyle gol potansiyeli olarak 20 gol, 25 gol atamadı. Ama Jhon Duran bir numaralı aday bu konuda.
Ya Jhon Duran aday da Kaan, şimdi şöyle bir şey söylemek lazım. Burada Mourinho'nun ne oynatacağı çok önemli.
Evet, sistem olarak
Yani şimdi alırsa oyuncuları ama senin sisteminin oyuncusu mu değil mi? Tabii bunu göreceğiz. Ama bu sene ben Fenerbahçe'den de bir çıkış bekliyorum. Zaten Fenerbahçe ve Galatasaray zaten son 2 senedir zaten bu çıkışı çok, çok hazır ve zaten bu çıkışı zaten en üst seviyede tutuyor.
hazır bir kadro.
Zaten ligde sıralaması belli oluyor. Yani az hata yapan şampiyon oluyor. Jhon Duran da dediğin gibi çok genç bir forvet. Kiralık.
Kiralık bir
Ama şey olarak maddi yönden biraz şeyi çok yüksek geldi bana. Maaşı.
maaşı yüksek ama etkili olursa, şampiyon yaparsa konuşulmaz.
Ama tabii ki etkili yapsa tabii bunların hiçbiri konuşulmaz. Ben Jhon Duran'ın da Türkiye Ligi'nde yani boyu 1.85 civarı olması lazım. Yani etkili olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe bence En-Nesyri ile beraber ileride çift forvet oynayacaksa şayet hani
İyi bir forvet diyebiliriz Jhon Duran'a.
bol gollü maçları izleyebiliriz Fenerbahçe'nin.
Asensio ihtimali var Fenerbahçe'de.
Onlar ihtimal. Tabii ki netleşmedi.
İyi bir orta saha.
Yıllardır Real Madrid'de oynuyor.
Yani Real Madrid'de oynayan Yıldız bir isim. Ya Asensio tartışılmaz.
Çok büyük. Tabii tartışılmaz bir isim.
Gelirse çok iş katar. Anlaşıldığı için tabii ki ıslak imza olmadığı için biz yine bir şey demiyoruz.
Tabii. Ama bence orada bir sözünü kestim.
Ama
Burada Asensio olayı bence, yani burada da tabii belirli bir yaşı var ama Asensio da tabii ki Fenerbahçe'ye, özellikle Fenerbahçe'nin hücum bölgesine Mourinho gerçekten artık Türkiye Ligi'nde hücum oynatacaksa artık Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bunlar hücum oynar.
çok büyük katkıda bulunur. Hücum oynatması lazım.
Trabzonspor hücum oynar. Hiçbir zaman böyle savunma şey yapmaz. Asensio geldiği zaman konuşuruz. Bence orada Archie Brown'u konuşmamız lazım.
Evet, Archie Brown 23 yaşında bir sol bek aldı Fenerbahçe.
Evet.
1.90 boyunda.
Sol bek için uzun.
Sol bek için uzun, atletik, hücum katkısı yüksek bir sol bek. Sen ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Valla ben oyuncuyu çok tanımıyorum. Yani Fenerbahçe o tarafa yatırımını yaptı. Dediğim gibi böyle hani isim bir transfer değil. O yüzden hani bekleyip göreceğiz. Genç bir oyuncu. Potansiyeli olan bir oyuncu. Bunlar için tabii ki hani Türkiye Ligi'ne alışıp adapte olması olaylarına bakacağız. Şayet ki etkili olacaksa Fenerbahçe squadları, Fenerbahçe yönetimi yanlış yapmayacaktır. Bence iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi tanımadığım, bilmediğim bir oyuncu. Yani onu da bekleyip göreceğiz.
Trabzonspor'a geçelim. Trabzonspor'da Onuachu'yu aldı.
Evet.
Geçen sene değil ondan önceki sene Onuachu yine Trabzonspor'daydı. Beşiktaş'ta da konuşulmuştu bir aralar Onuachu.
Evet.
Ama Trabzonspor Onuachu'yu renklerine bağladı.
Uzun boylu forvet. Türkiye Ligi'nde uzun boylu forvetlerin çok iş yaptığını her zaman biliyoruz.
Uzun boylu.
Çünkü uzun boylu forveti bizim Türkiye Ligi'nin defans kalitesi maalesef ki çok düşük olduğu için uzun boylu özellikle kanatlardan iyi beslenen forvetler Türkiye Ligi'nde çok gol atıyor.
Çok iş.
Onuachu'nun da Türkiye Ligi'nde golleri ve akrobatik golleri de çok var. Akrep vuruş golü falan da var. Yani çok atletik bir oyuncu.
Atletik.
Uzun boylu olmasına rağmen Türkiye Kupası final maçında bizim Olimpiyat stadında orta
Evet. Neredeyse 60 metre top sürüp
sahadan neredeyse dediğin gibi 50-60 metre top sürüp bizim defansın içinden geçip golünü atmıştı.
kaleye attı.
Ama dediğim gibi iyi bir transfer. Fatih Tekke de orada iyi işler yapacaktır. Aslında Trabzonspor'un sorunu ile Beşiktaş'ın sorunu neredeyse aynı.
Aynı. Aynı.
Birazdan Beşiktaş'ı konuşacağız. Trabzonspor'da kanat arıyor, forvet arıyor, işte forvet bulmaya çalışıyor, forvete bek arıyor, sağ bek, stoper arıyor, 6 numara arıyor.
Bek arıyor. Kaleci de arıyor.
Yani Trabzonspor'un da çok büyük sorunları var.
Evet.
Bunlar işte zamanında yapılan yanlış transferleri etkileri.
Kalıntıları.
Augusto bir kanat forvet var, değil mi?
Forvet, kanat forvet 21 yaşında potansiyelli bir oyuncu.
Tanımıyoruz.
Tanımıyorum, ben de tanımıyorum ama yani bir takımı bir gençleştirme bu sezon bütün takımlarda olacak bir şey.
Olması gereken o.
Evet.
Yani Avrupa ile belirli bir seviyeye gelip belirli bir seviyede İşte adamlar 110 kilometre, 120 kilometre koşuyor.
Yarışmak istiyorsan 30-35 yaşındaki oyuncular yıldız diye takıma doldurmaman gerekiyor. Yani böyle 20 yaşında, 25 yaşında, 27 yaşında atletik, hızlı, genç, dinamik oyuncuları kadrona katarsan Avrupa Ligi'nde daha böyle mücadeleci bir takım olursun.
Kesinlikle.
Aynı şekilde Pina sağ bek 22 yaşında 1.80 boyu var. Yine bir beklerde uzun boyluluk bu sene Süper Lig'de çok göreceğiz büyük ihtimalle.
Evet.
Ben tanımıyorum. Yine bir yatırım olarak aldıklarını düşünüyorum. Yatırım değil, ana kadroda ama gelişime açık bir oyuncudur. Trabzonspor adına iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Yani bekleyip göreceğiz. Çünkü dediğim gibi bunlar için yorum yapmak için ilk önce futbolcuları bilmek, görmek lazım.
Ve oynaması, maçını izlemek lazım.
Tabii
Takıma adaptesi, sistemi hepsi bunlar için çok önemli.
bunların içinde olacak. Trabzonspor için hayırlısı olsun. Önümüzdeki sezonda inşallah 4 büyük kulübümüz Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor inşallah bu yarışın içinde olurlar.
Yarışmacı güzel. Beşiktaş'a geçelim.
Evet, Beşiktaş bu senenin flash en büyük transferini dün Orkun Kökçü'yü getirerek yaptı.
Evet. Dün yaptı.
Orkun'u konuşuruz. Orkun'dan önce Beşiktaş'ın Jurasek.
Jurasek.
Jurasek için sen ne diyorsun oğlum?
Ben 24 yaşında, ilk başta istatistiklere bakalım. 1.83 boyunda sol bek 3 asist yapmış geçen sene. Uzun boylu. Yine sol beki bence köşe vuruşlarında etkili olabilir. Ortaları iyi açabilen, adam geçme kabiliyeti olan Masuaku'da benzer özellikleri var. Kilit pasları, kilit ortaları açabilen, güzel Kostić benzeri orta açabilen, savunması kuvvetli, pas hatası yapabilen bir oyuncu aslında.
Savunması kuvvetli. Hücumu biraz zayıf. İlk başta biraz izledik. İlk maçı izledikten sonra hani ama hep böyle yerden ön direğe ve biraz daha ya Beşiktaş'ın Masuaku'dan kurtulması çok iyi oldu.
Evet. Güzel pasları var. Çok önemli, çok önemli. Evet.
Çünkü bu sene biliyorsun Afrika Kupası var.
Kupası var.
Ve Afrika Kupası'na gidecek oyuncu zaten Afrika Kupası deyince yani futbolcular kendilerini sakatlanmaması adına Masuaku nereliydi?
Bir ay önceden bırakıyorlar.
Gine miydi? Nereliydi? Yani şeydi mi? Afrika gittiğinde bir de o finale kadar çıkan bir takımı var.
Evet, evet. Final oynayan bir takım.
Ondan sonra Masuaku'dan kurtuldu. Ondan sonra ben hani Jurasek'in dediğim gibi çok üstün meziyetleri olan bir oyuncu olmadığını düşünüyorum ama bir takım oyuncusu olduğunu düşünüyorum.
Takım oyuncusu.
O yüzden hani Jurasek de Beşiktaş için hayırlı olsun. Tabii ki diğer ikinci gelen hemen ondan kısa bir süre Abraham.
Abraham.
Valla yıldız bir isim.
Yıldız bir isim.
Immobile'den ilk önce sen kurtulduk. Serdar Adalı'ya gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Neden teşekkür ediyoruz Serdar Adalı'ya? Çünkü bazı transfer yapmaktan daha önemlisi transfer
O eldeki oyuncuyu göndermek.
göndermek. Bence en büyük transfer bu.
Evet.
Neden en büyük transfer bu? Çünkü sözleşmeli bir futbolcu, kontratı olan bir futbolcu, 3 milyon euroya yakın bir maaşı var. Artı tabii burada primler vesaire, maç başları da tabii bunlar eklenirse tabii bonuslar vesaire oluyor. Daha da böyle etkili oluyor. İşte ilk önce Immobile'den kurtulduk.
Tony Abraham geldi. Tony Abraham gerçekten hani uzun boylu bir forvet ve ben hani havalimanına indi ve idmanlarını da görüyoruz, izliyoruz.
1.94, 27 yaşında.
Ya fiziği falan inanılmaz, çok düzgün, çok yani atletik bir ve antrenman gollerini falan da görüyoruz.
Atletik.
Yani gerçekten ayaklarına falan hakim.
Güzel goller var. Bileklerine hakim.
Geçen sene yaptığı neler vardı?
10 gol 7 asist tüm kulvarlarda. Güzel. Güzel bir asist. Yani güzel bir katkı daha doğrusu. Yani Beşiktaş bu tarz bir oyuncuyu arıyordu çok uzun zamandır.
Evet, geçen sene Mustafa ve Semih'ten sonra
Uzun boylu. Evet. Yani Immobile yok. Semih ve Mustafa ile bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Immobile hiç yok. Immobile bitirmiş kendini zaten.
Zaten tabii.
34 yaşında gelmiş.
Yani kendisi zaten özelliklerini yitirmiş bir oyuncu.
Zaten Immobile'nin en çok sıkıldığı ve en çok hani Reels paylaşımı, Instagram paylaşımında sürekli altın ayakkabısını gösteriyordu. Yani altın ayakkabıyı göstermek ciro önemli değil. Beşiktaş'ta ne top tutabiliyordu, ne topa vuruyordu. İstatistiklere bakıyorduk geçen sene. Maçı kaleye çektiği şut yok.
Sıfır. İsabetli şut yok. Bir tane.
Şut yok. İkili mücadele sıfır. İkili mücadele top kaybı neredeyse bütün topları hiç top tutamıyor. İleride Beşiktaş'ın önemli şey forvet oyuncusu. İşte ben Abraham'a baktığımda aynen onu görüyorum. Top indirir, asist yapar, alır, verir. Ben Beşiktaş'ın bu sene özellikle sol kanata da sağ tarafa da Rashica'yı gönderirsek yani buralara da iyi olacağını düşünüyoruz.
Sağ kanat. İyi oyuncular alacağını düşünüyorum.
Ben Abraham'ın bu sene Beşiktaş'ta 20 gol üstüne atacağını düşünüyorum.
Atabilir.
İnşallah da bu olur ve inşallah da tabii ki biz, tabii ki temennimiz Beşiktaş'ın şampiyon olması.
Tabii.
Yani bunu sezon başına şimdi konuşmak erken. Çünkü çok transfer yapılması gerekiyor. Çok alternatifli bir kadro kurmamız lazım. Hem oturması lazım.
Sistemin yok.
O yüzden bekleyip göreceğiz ama ben Abraham'ın Beşiktaş için iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani uzun zamandır aradığı forvet Abraham olabilir Beşiktaş'ın.
Evet.
Büyük de katkı yapacaktır Abraham. Orkun Kökçü.
Evet, Orkun Kökçü. Yer gök inledi Orkun, Orkun, Orkun diye.
Orkun, Orkun, Orkun diye dedik.
Bir haftadır yani bütün Beşiktaş medyası, bütün haberler Orkun Kökçü ismini söyledi ama biz dün uçak görüntüleri ve uçak haberleri gelince
Bekledik ya, bekledik. Bugün de imza töreni var.
bugün de imza töreni var 20.45'te. Orkun bitti. Beşiktaş için ve bence Türk futbolu için hayırlı olsun.
Evet.
Orkun gibi bir oyuncuyu Türkiye'de izlemek çok büyük bir keyif.
Evet.
Orkun 24 yaşında ve gerçekten Beşiktaşlıyla, dik duruşuyla, yani önüne inanılmaz fırsatlar olmasına rağmen tabii söylenenler işte Liverpool, Inter hep teklifler sunmuş ve Beşiktaş istemiş.
Liverpool, Inter onların hepsi teklif yapmış.
Bu çok büyük bir aidiyet duygusu.
Tabii.
Ben Orkun'u gerçekten tebrik ediyorum. Yani bu iş kolay bir iş değil.
Çünkü burada ailesinin de tabii çok büyük bir etkisi var. Ailecek Beşiktaşlı. Ben Orkun'un Beşiktaş'a çok şey katacağını düşünüyorum.
Evet.
Beşiktaş'ın kalbi. Aslında Benfica'nın kalbini aldık.
Beşiktaş'a.
Beşiktaş aldı. Tamam mı? Bence geçen sene de yaptığı neydi? 12 gol 11 asist.
12 gol 11 asist.
Evet.
Totalde 23 gole bir katkı.
Şampiyonlar Ligi'nde golleri var. Ve bence Benfica Ligi'nde, Portekiz Ligi'nde golleri var.
Benfica Ligi'nde. Yani Portekiz Ligi'nde.
Yani Türkiye Ligi'nde de çok iş yapacağını düşünüyorum. Milli takımdan da izlediğimiz, takip ettiğimiz bir oyuncu. Yani Orkun'u konuşmaya gerek yok.
Yani kalitesini konuşmaya gerek yok.
Yani Orkun yani şu anda Fenerbahçe'ye de gelse, Galatasaray'a da gelse çok büyük bir transfer olduğunu zaten orada da söyleyecektik ve gerçekten de çok büyük bir transfer.
Galatasaray,
Beşiktaş'ın hayırlı olsun. 8 numara oynayabilen bir oyuncu. Ben Rafa, Orkun ve Abraham, tabii Gedson'un durumunu bilmiyoruz.
Gedson, Abraham,
Hani satılıp satılmayacağını bilmiyoruz ama bir de Beşiktaş iyi bir 6 numara alırsa burada çok iyi bir iş yapacağını düşünüyorum.
6 numara.
Ya Orkun için artık ne söylesek az.
Evet.
Yani bir şey söylemeye de gerek yok çünkü Orkun kendini ispatlamış bir oyuncu. Hani demin Trabzonspor'dan bahsettik, hani aldıkları sağ kanat, sol kanat, hani belli oyuncuları tanıyamıyoruz, bilmiyoruz ama zaten Orkun için böyle söylemeye bir şey gerek yok.
Avrupa Ligi'nde tanınan oyuncular yok.
Ya ismi yani çok önder çünkü bunu taraflı tarafsız herkes yani bunu net söyleyebiliyor.
Evet. Yani benim senin söylediklerine ekleyebileceğim, Beşiktaş'ın uzun zamandır duran top kullanabilen, free kick, serbest vuruş kullanabilen bir oyuncusu yoktu.
Evet, evet. Evet.
En azından Orkun onları çok iyi yapabiliyor. Bence de 10 numara ve takımın kaptanlığını, takımın böyle haksız yerde hakeme karşı çıkan, işte takımı agresifleştiren, kendisi de haksızlığa gelindiği zaman kaybetmeye tahammülü olmayan agresifliğiyle takımı da böyle dinamik, dimdik tutacak bir oyuncudur.
Tebrik ediyorum. Kaybetmeye tahammülü olmayan bir oyuncu. İnşallah, inşallah.
Büyük beklentilerimiz var Orkun adına da ve son olarak da Beşiktaş'ta Kyle Walker-Peters
Yani olay bitti diyor.
anlaşıldı ama ıslak imza gelmediği için onun da yine konuşalım.
Bitirdi diyor. Tabii biz ıslak imzayı görmedik.
28 yaşında bir sağ bek. Geçen sene 2 asistlik bir performansı var. 1.73 boyunda. Daha çok hızlı, hücum Svensson'la karşılaştıracağımız zaman yani hücum yönü inanılmaz yüksek bir oyuncu ve aynı Rosier gibi.
Hızlı. Evet.
Çalım atması var.
Ama Rosier'den daha teknik. Şimdi
Şu da var baba, lafını böldüm. Hem solda hem sağla da oynayabiliyor.
evet inanılmaz.
Ya sol, evet, istatistikte sol kanat, sol bekte de oynuyor, sağ bekte de oynuyor.
Yani istatistiklere de baktık. Yani sağ bekte de neredeyse tabii sağ bekte de neredeyse 25-30 maçı var.
Gezal gibi bir oyuncu neredeyse.
Sol bekte de neredeyse ortalama o kadar maçı var.
Sol bekte de.
Çok yönlü bir oyuncu. Ben hücuma katkısının çok iyi olacağını düşünüyorum. Şayet ön tarafa çok git gel yapabileceği bir oyuncu. Teknik bir oyuncu. Dediğim gibi bir de iyi bir sağ kanat forvet alırsak ben hani Beşiktaş'ın yani gerçekten hani istedikleri yerlere bütün oyuncular tek tek alınıyor.
Kanatla.
Hani Svensson gerçekten evet kendisi de söylüyor hani ben çok yeteneğim bu kadar diyor.
Yeteneğim bu kadar dedi.
Ben çok çalışan bir oyuncu. Evet biz bunlara kabulüz. Ama Beşiktaş'ın artık bu çıtayı aşması lazım.
O çıtayı yükseltmesi lazım. O yüzden inşallah Kyle Walker Peters'a bugün tabii ki aslında Orkun'la beraber bugün de gelebilirdi. Ama Orkun transferi tabii çok farklı oldu.
Orkun çok yükselerek
Bugün zaten statta da büyük bir imza töreni olacak.
imza olur.
O yüzden o da büyük ihtimal pazartesi salı gelebilir.
Salı günü gelir.
O da bence iyi bir oyuncu. Ya ben Beşiktaş'ın şu anda hamlelerin doğru olduğunu düşünüyorum. Elimizdeki oyuncuları da çıkartırsak Onana'yı, Elusnati'yi, Muçi'yi, Rashica'yı özellikle hani Gedson Fernandes'in satılma olayı olabilir.
Enus'u, Rashica'yı.
O yüzden bunlarla ilgili tabii ki önümüzdeki dönemde bakacağız. Şimdilik hani benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani önümüzdeki sene inşallah güzel bir lig olur.
Güzel geçecek.
Kaliteli, heyecanlı, daha böyle yarışmacı ve çekişmeli bir lig olur.
Yani Kasım'da iki takım kalacağı belli olmasın. Nisan'ın sonunda belli olsun.
Tabii Mart, Nisan'a kadar bu yarış devam etsin. Tabii ki bir takım şampiyon olacak.
Evet.
O takımın da Beşiktaş olmasını istiyoruz biz.
İnşallah.
Ama geçen senedeki yaptığımız videolarda da biz her takıma eşit şekilde davranıyoruz ve hani gerçekten ne istiyorsak, yani o anda ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak onları konuşuyoruz. Önümüzdeki dönemde transferler gelecektir. Beşiktaş'ın ilk resmi maçı 24 Temmuz'da Shakhtar Donetsk'te olacak.
Evet.
İnşallah Beşiktaş buraları geçip diğer kulüplerimize geçtikten sonra Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde, Fenerbahçe'nin de inşallah Şampiyonlar Ligi'ne girer.
Şampiyonlar Ligi'ne girerse.
Beşiktaş da UEFA Ligi'ne girer. Tabii ki aşamalar zor ama iyi olması. Çünkü transferler niçin yapılıyor? Hep bunlar için yapılıyor.
Bunlar için.
İnşallah bunlar da katkı sağlayacaktır.
Evet. Bizden bu kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi bekliyoruz. Bir de yeni bir özellik var. Hype diye.
Evet.
Onu da yorumları böyle yana kaydırıp hype puanı da eklersiniz. Daha çok kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.